Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Pass alacağız ve kutu açılımı yapacağız oradaki kutulardan. Biraz da biriktirdim şöyle ben. Yanımda babam var. Hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Merhaba arkadaşlar.
Bakalım neler çıkacak. Bakalım. Burada ama karakterler de maxlayacağız sonra. O zaman oyunun sesini bir açalım ki duyalım Brawl Pass'in açılışını.
Açalım.
Aynen. Ve aldık Brawl Pass'i. Brawl Pass'imiz geldi.
Geldi.
İlk önce silahşör koltuğu alalım, kostüm. Ben aldım hemen. Sonra garanti savaşçımızı bir alalım. Nerede? Hı. Buna da aynı anda basıyoruz yine. üç, iki, bir. Ve savaşçımız Belle de geldi. Şimdi kutu görevde geldi. Brawl Pass özeller de açıldı. Mega'dan başlayalım. İlk Mega altı.
Başlayalım. Evet. Hadi bakalım.
Belle, Byron, Colette, Sprout, Stu. Bastım ve Lou çıktı, işte bu be. Çak.
Çak. Yes be.
Kromatikler full be. İlk kutumuzdan savaşçımızı çıkardık valla.
Bala bak be. Ben de diyordum hep uğursuz geliyorum, hiçbir şey çıkmıyor ben katılınca.
Aynen.
Daha ilk kutuda olaya bak.
Biraz ilerlerden açalım şu. Sonra bir tane de sana açtıracağım. Tamam, burada gördüğün istediğin kutuyu aç.
Büyük kutuyu açacağım.
Bas bakalım. kırk iki dedi ve üç, iki, bir. Yıldız gücü. Tamam. Bol bol yıldız gücü çıksın zaten bak. Karakterleri maxlamamız lazım. Evimiz maxlandı yani şimdi. Ya aksesuar çıkmasın da o çıksın. Dur ön, ben şeyi unuttum. Yeni savaşçımıza güç puanlarını basalım. Belli.
Lou diğer hesaplarda da var. Çok önemli değil. Bir elli daha basalım hızlıca. Bak hızlıca, hızlıca diyorum, yanlış basıp. Üstte var mı?
Sakin ol Afacan.
Tamam tamam. Şükür kavuştum Brawl Pass'ime, tadını çıkarayım. Adımızı şuradan kromatik yapalım bir de. Havalı oldu.
Oo.
Rozet paketini en son açacağım bu arada. Bekleyin he. Zaten maxlamayı hedefliyorum belli. Lou da fakir gibi kaldı orada. Aga.
<laughs> Dışarıdan müdahale var. Sokaktan tır geçti.
Dışarı alabilir miyiz? Tamam, hemen belleği levelle basalım. Ne kadar eğlenceliymiş. YouTuber'lar yapıyor böyle. Hep izliyorsun.
Hmm.
yedi seviyeye kadar geldi.
Sen de bir YouTuber'sın oğlum.
Baba yüz yirmi sekiz abonemiz var ya.
Olsun oğlum. Herkes öyle başladı.
Neyse hadi devam edelim.
Sonuçta bu senin ikinci önceliğin. Birinci önceliğin talebelik. Bir gün bunu bire aldığında
Tamam babişkom.
senin de muazzam bir hesabın olacak diye düşünüyorum. Eğer istersen.
Tamam hadi bir tane kutu aç bakalım. İstediğin yerde.
Evet. Yine ben bir büyük kutu açmak. Aa, şu mega kutuyu açayım ya. Açtım bakalım.
Oha altı.
Ya ele bak, ele ele. Ele gel.
Ele gel sese gel. E ne kadar komik.
<laughs> Evet.
<laughs> O belleğe de geldi. Bastım. Aksesuar. Pişik ama güzel aksesuar bu. Oha yine bir şey geliyor.
Dıt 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 dıt.
Bu bak Brawl Pass'i alınca nasıl akıtıyor oyun.
Evet. Hmm. Hadi bakalım.
Bastım.
<laughs>
Tamam. Bir güzel aksesuar daha çıktı. Şuradaki büyüyü de açalım. Boş geç. Öylesine rozet alalım. <clears throat> altmış ikideki megayı açacağım.
Hadi bakalım. Evet, hissediyorum.
Sen hissetme bir daha.
Evet.
<laughs>
Ya boş olduğunu hissettim ki zaten.
Ya hadi ay.
<laughs>
Bir sürü kutumuz var şükür. Aç bakalım büyük kutu meraklısı.
<laughs> Açtım. Evet.
Boş.
Boş. Hem büyük kutu hem boş. Koskoca kutu boş.
Evet, güzel espri. Bir altına bakalım. Belle'ye verelim.
Neyin altına? Telefonun altına.
Başlama yine babacığım. <laughs> Bir mega dedim. Altı yazdı.
Altı yazdı. Bir dakika. Heyecan. Heyecan dorukta.
Heyecan, panik.
Eh, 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 eh.
Hepsi birlikte.
Eyvah geliyor.
Bastım. Ya tuzak teline tüküreyim. Bari yıldız gücü ver ya. Karakter vermeyeceğim diyorsan. Oyun dile girip daha ne verem diyemiş baba. Bir mega daha açtım. Beş. Hızlıca geçelim. Başka kutumuz yoktu. Evet. Bir mega kutu ben bastım. Devamına sen.
Açıyorum.
O altınlar ne hızlı birikiyor öyle. Bak, başka kutumuz var mı? Aa, son bir tane mega kutumuz var.
Hadi onu beraber açalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Aa, son kutu.
Eyvah eyvah. Her şey son kutuya mı saklanmıştı? Bu kutu doğru kutu mu?
Yoksa o
O kutu mu bu kutu?
o kutu mu bu?
Bu kutu o kutu mu? Dat dat dat. Mik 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 mik.
<laughs> Neyse bunları sonra toplarım. Neyse en azından bir tane karakterimize yıldız gücü çıktı. Ağabey Ruf'a güzel bir aksesuar çıkarttık.
Evet.
Bugünkü taramıza da
Yine de hasılat fena değildi.
bu pişik dursun burada. Başka ne çıkmıştı bakalım. Bir de boğaya tuzak teli çıkmıştı. Böyle bugün bir hesaba da tara çıkarttım zaten. Onu da koyarım. O zaman bugünlük videomuzu bitirelim babişkom.
Bitirelim.
Kat, ah, rozet paketi. Rozet geliyor.
Son anda.
Ha.
Rozet geliyor. Hadi bakalım.
Bastım.
Bununla kapanışımızı da yapmış oluruz.
Evet. Bo Penny Lou. Eh diyelim. Bo Penny. Size bunları sonra aktifleştiririm arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, oğlumu takip edin. Like atın, abone olun.
Arkadaşlar yirmi beş dedi ve bir şey geliyor. Bastım. Wow. Tara çıktı. Arkadaşlar Tara çıktı lan. Oha. Yine mister P yerine çıkan başka bir gizemlimiz. Neyse arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Çok da çıldım.